Efendim Yusuf Kavaklı diyormuş ki nafilelere boğuyor milleti. E sen neye bu boğuyorsun? Yalan dolana boğuyorsun. İmam-ı Gazali inkar ediyormuş. İhya'yı inkar ediyormuş. Onun İhya hurafedir. Allah muhafaza ya. İmam-ı Gazali'nin İhya kitabına laf söyledi. Alimlerden biri sopayı yedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gece geldi. Dört halifeyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, İmam-ı Gazali'ye laf eden o Ali bin Harazim midir? E, tam adını şimdi hatırlayamıyorum. Büyük alimlerden biriydi. İhya Ulumuddin'i de yaktıracak. Bütün nüshelerini toplattırmış. O zaman Fas'ta yaktıracaklar kitabı. Allah Allah ya. Belki de şimdiye kitap kalmayacaktı o zaman yansa. Gece geldi o zat. O da büyük alim yani. Zaten büyük alim olduğu için sopa atıyorlar. Şimdi bu diyor ki ben İhya'yı inkar ediyorum. Bana sopa mopa atmıyorlar. E seni sopa atacak kadar adam yerine koymuyorlar. <laughs> Çünkü sopayı herkese atmazlar. Sopa mübarek adamlara atarlar. Hesabı dünyada düzeltsin diye. Senin hesap ahirete kalacaksa sen dümdüz gidersin freni patlamış araba gibi, sopa mopa da yemezsin. Sen de sopa yemediğin için doğru söylüyorum zannedersin. İmam-ı Gazali Hüccetül İslam'dır. İmam-ı Gazali'ye konuşanın alnını karışlarım. Zaten ben karışlamam, başkaları karışlar onun alnını. Bayağı bir karışlayan bulunur onun alnını. Melekler falan diş biliyorlardır ona şimdi. Hele bir gel bize bakalım ne yapacağız. Kimisi sopayı ahirette yer, herkes sopayı dünyada yemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu çağırdı. Dört halife yanında, İmam Gazali orada. Mahkemeyi kurdular rüyada. Gece rüya. Dediler gel bakalım. Gel. O zamanki kral da bu alimi dinliyor. O zamanın kadısı. Emir vermiş, İhya Ulumuddinler yakılacak. Allah Allah. Gel bakalım sen buraya. Buyur ya Resulallah. Dava var. Nedir ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem? İmam Gazali senden şikayetçidir ve e, mahkemeye verdi bize. Biz de özel yetkili mahkemeye benzemez değil mi bu işler? Özel yetkili, yetkisiz, etkili, etkisiz, aç, kapa, artemadan beter oldu yani. Onu kapatıyorlar, onu açıyorlar, onu kapatıyorlar, onu açıyorlar. Bizim de mahkeme karıştı. Bizim mahkeme kapandı şimdi. Hakim de gitti yani. Şimdi bu sefer bize bir mahkeme, öbür mahkemeye gittik. Nereye gittiğimiz de belli değil. Beşi diyorlar, attılar Eylül'ü ne bilmemse gidiyor. Allah hayrımızı versin. Bu Resulullah'ın mahkemesine benzer mi bu işler? Gel bakayım sen bakalım. Özel yetkiliye benziyor mu bakalım burası?
Geliyor, efendim, şikayetçi burada. İmam-ı Gazali. Şahitler dört halife. Mahkemeye bak. Mahkeme-i Kübra. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de. Mahkeme başkanı Allah hakimi mutlak Celle Celal. De ne var? Sen bu kitapta ne yanlış buldun? İmam Gazali'ye dedi ki şikayetini arz eyle. Hüccetül İslam radıyallahu anh buyurdu ki ya Resulallah bu benim kitabıma efendim hurafe var diyor. Sizin sünnetinize uymayan zayıf uydurma rivayetler olduğunu iddia ediyor ve bu kitabın yakılması için fetva istar ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kitabı bana verin. Mana aleminde tabi dakika geçmez. Miraç gecesinde doksan bin kelam oldu, saniye sürmez. Bir baktı, bunda benim sünnetime muhalif bir kelime yok. Hazreti Ebu Bekir'e verdi. Dört halifede baktı. Hepsini uygun bulduk ya Resulallah. E ne olacak şimdi? Sen nereden uydurdun bu kitapta sünnete muhalif şey var? Dedi ben bilmiyordum, ben bil, böyle durum, ben haberim yoktu. Ben işte zayıf dedim, şu dedim, bu dedim, incelemedim, tam anlamadım, dinlemedim. Sen müfterisin, seksen sopa yiyeceksin. Sırtını aç. Soydular, kamçıları vurdular. Nasıl seksen sopa yedi? Uyandı, inim inim inliyor, kamçının izleri sırtında. Ve ölünceye kadar cenazesini yıkayan zatlar dedi ki, sırtını döndü, kamçı izleri hala sırtındaydı. O gece vefat etmedi, yaşadı. Ve o İhya'yı kurtardı. Ondan sonra ona hizmet etti. Bütün dünyaya yaydı. Belki de o vesileyle İhya bu kadar bütün dünyada kabul görüyor. Yemen'den Mağrib'e kadar İhya Ulumuddin dedin mi dünya uleması durur yani. Sen kimsin ya? İstanbul Müftü Yardımcısı, o da eski. Ondan sonra da Safaköy Müftüsü. Lan Safaköy ne ya? İmam-ı Gazali var, Safaköy Müftüsü. Kim takar Yalova Kaymakamını ya? Sen kimsin? Ben nefsim için hakaretlere hazırım. Ama İmam-ı Gazali'ye konuşana, İhya Ulumuddin konuşan sopayı yer. Yemiyorsa hiç adam değil. Sopa yemiyorsa, ona rüyada ikaz gelmiyorsa hiç adam değil. Demek ki hesabını nereye sakladılar? Ahirete sakladılar. Ben yine de Allah hidayet etsin diyorum.